Profesör, profesör!
Evet, buradayım.
Başım dertte profesör. Matematikten ödevim vardı ama anlayamadığım yerler var. Yapamıyorum. Çok da az bir vaktim kaldı. Bana yardım eder misin?
Tabii ki ederim. Konu neydi?
Üçgende kenar ve köşe.
Bu konuda yapay zekadan yardım istesek daha iyi olur. Yapay zeka, bize üçgende kenar ve köşe ile ilgili bilgilerini gösterir misin lütfen?
Elbette profesör. Üç kenarı ve üç köşesi olan üçgenlerin köşeleri büyük harflerle isimlendirilir. Kenarları birer doğru parçasıdır. Doğru parçası köşeli ayraç sembolüyle gösterilir. Mesela ekranımdaki bu üçgen ABC üçgenidir ya da BCA ve CAB üçgeni de diyebiliriz.
Hadi bir örnekte biz yapalım. Mesela bu şekilde hangi üçgenler vardır bulalım.
NKM üçgeni, BKS üçgeni, TRK üçgeni, bu kadar profesör.
Hayır, daha var. TKB üçgeni, NKM üçgeni, SNM üçgeni, TSK üçgeni ve SKM üçgeni.
Oho! Amma da çok gözümden kaçan üçgen varmış.
Olsun, yine de çoğunu birlikte bulduk. Hazır üçgenlerden bahsetmişken üçgen çeşitleri hakkında da konuşalım.
Tamam profesör.
Bize üçgen çeşitlerini gösterebilir misin yapay zeka?
Her kenarı eşit olan üçgenlere eşkenar üçgen denir. İki kenar uzunluğu eşitse ikizkenar üçgen, her kenarı farklı uzunluktaysa çeşitkenar üçgen denir.
Peki yapay zeka, kareyi de aynı mantıkla adlandırabilir miyiz?
Elbette. Mesela bu gördüğünüz kare DEFG karesidir. EFGD, FGDE ya da GDEF olarak da adlandırabiliriz.
Peki sen de bu karenin kenarlarını söyleyebilir misin?
Söylerim tabii ki. DE kenarı, EF kenarı, GF kenarı ve DG kenarı.
İşte bu. Hemen anladın. Harikasın. Unutma, dikdörtgenin kenarlarını da aynı şekilde okuyabiliriz.
Bu arada önündeki kutu ne profesör? Laboratuvara yeni bir şeyler mi aldın?
Ha, bu mu? Bir küpün açınımını yapmıştım da.
Küp açınımı mı?
Evet, yani küp şeklindeki bir kutunun açılmış hali.
Hiç böyle bir şey düşünmemiştim.
İstersen bir deneme yapabiliriz.
Harika olur.
Mesela bu açınımdaki küp bir araya getirildiğinde üçgenin karşısında hangi renk yer alır?
Sarı mı?
Evet, harikasın.
Evet, gayet kolaymış profesör. Tek yapmam gereken küpün kapalı halini hayal etmek.
Yapay zeka, bu kutunun yüzeyi düzlem mi yoksa değil mi?
Düzlemin içinde yer alan motifler ve şekillere düzlem parçası veya düzlemsel şekil denir.
O zaman kutunun üzeri de düz olduğuna göre bir düzlemdir.
Peki ya karpuz?
O düzlemsel değildir.
Bir masanın üzeri.
Düzlemdir.
Harikasın. Hadi şimdi geç olmadan şu yarım kalan ödevleri hallet hemen.
Doğru söylüyorsun profesör. Görüşmek üzere. Yardımlarınız için teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Ne demek? Görüşürüz.